Dostlar, son fizik bükücü fizik çözer Metin çözer Modern Fizikolik'e hoş geldiniz. Gaziantep Prime Kurs'tan selamlar diyoruz.
Merhaba.
Yolumuza devam ediyoruz. Beni fazla görmesinler. Adamlar diyecek bu ne ya? Göre göre usanmaz çocuklar. Evet. Şimdi güzel insanlar, yüklü parçacıkların düzgün elektrik alanda hareketiyle ilgili kardeşimizle birlikte çalışmalarımıza devam ediyoruz. Şimdi diyoruz ki kardeşim bak, paralel ve yüklü iki levha arasında düzgün bir elektrik alan oluşur. Tabi burada levhaların uzunluğu alanı uzaklığın yanında çok çok büyük. Yani D uzaklığı küçük olma şartıyla arkadaşlar böyle bir durum oluşuyor. Zaten size bu şekilde verilir. Her zaman elektrik alan arttan eksiye doğrudur değil mi?
Hı hı.
Ha, arttan eksiye doğrudur. Evet. İşte arkadaşlar bakın, artı yüke etki eden kuvvet elektrik alanla aynı yönde, F eşittir Q E. Eksi yüke etki eden kuvvet elektrik alana zıt yönde. F eşittir eksi Q E diyoruz güzel kardeşlerim. Şimdi ister buradan buraya gelsin, ister buradan buraya gelsin, elektriksel kuvvetlerin yapmış olduğu iş. Burada F çarpı D değil mi?
Hı hı.
Yani daha doğrusu burada mekaniksel olarak düşündüğümüzde iş neydi? Kuvvet çarpı yoldu değil mi? Peki burada F Q çarpı E değil mi? Q çarpı E çarpı D. Şimdi bu potansiyelin tanımı neydi? Birim yük için yapılan iş. O zaman elektriksel kuvvetlerin yapmış olduğu iş, elektriksel olarak yapılan iş Q çarpı V'dir. Bunun yerine de Q çarpı V yazacak olursam, bak Q'lar ne yaptı? Sadeleşti. Şöyle bir sarı alalım. Buradan işte oluşan bak elektrik alanın büyüklüğü. Elektrik alan büyüklüğü ne oldu kardeşim E'yi çekersen? V bölü D mi?
Hı hı.
Evet. İşte arkadaşlar potansiyelimiz V ise, uzaklığımız D ise oluşan elektrik alanın büyüklüğü V bölü D. V'nin birimi neydi? V potansiyel değil mi? Birimi volt. Uzunluk birimi metre. Bunun da birimi volt bölü metre. Elektrik alan birimi volt bölü metre. Peki aynı zamanda F eşittir Q çarpı E değil miydi? E'yi çekersen F bölü Q. Yani Newton bölü Coulomb.
Hı hı.
Yani elektrik alanın birimi Newton bölü Coulomb ya da volt bölü metre diyebilirsin. Bak içler çarpımı yaparsan Newton çarpı metre Joule, volt çarpı Coulomb yine Joule.
Evet kardeşim, ne dedik? Bak bu çok önemli. Artı yüke etki eden kuvvet elektrik alanla aynı yönde. Eksi yüke etki eden kuvvet elektrik alana zıt yönde. Zaten buraya da eksi demesi lazım. Çünkü vektör olarak bak elektrik alanla elektrik alan sağa doğru ama eksi yüke etki eden kuvvet sola doğru. Buradaki eksi işte zıt yönde olduğunu gösterir vektörel büyüklüklerde. Evet, yükün karşı levhaya çarpma süresinden bahsetmiş. Şimdi etki eden kuvvet F eşittir Q V bölü D değil mi? Peki Newton'un ikinci kanunu prensibi, temel prensip F eşittir M A her derde deva değil mi? Ha buradan ivmeyi çekersek bak ne çıktı? Kayınvalidem. Bak ivmemiz kayınvalidem. Şimdi karşı levhaya çarpma hızımız V ise ortalama hızımız ne oldu? V bölü iki. Niye sıfırdan V'ye geliyor? Şöyle de bulabilirsin. D eşittir V bölü iki çarpı T. Ortalama hız çarpı zaman. E zaten eğer ivmemiz A ise V eşittir A çarpı T değil mi? Bak V yerine A çarpı T yazarsan bir bölü iki A T kare olur. Evet. Şimdi bu çok önemli arkadaşlar. Yapılan işe bakın. Q çarpı delta V iki nokta arasındaki potansiyel fark. Ha, e eğer kardeşim bu V ise bak Q çarpı V neye bağlı değil? D'ye bağlı değil. Yani bir levhadan diğer levhaya gitmişse yapılan iş cismin kazandığı kinetik enerjidir. O da D'ye bağlı değildir. Q çarpı V'dir. Evet, bu önemli bir mevzu. Demek ki kardeşim yapılan iş Q çarpı V, o da eşittir cismin kazandığı kinetik enerji. Evet anam babam, bu ne demiş? Yatay sürtünmesiz bir düzlemde bulunan iletken K L levhaları gerilimi V olan bir şekildeki bağlanmıştır. K levhası üzerine serbest bırakılan artı yüklü bir cisim ok yönünde hareket ederek L levhasına çarpıyor. Tamam. Buna göre L levhası ok yönünde bir miktar hareket ettirilip deney tekrarlanırsa büyüklüğü azalır. Şimdi anam babam bakalım, cisim üzerine etki eden elektriksel kuvvet F eşittir neydi kardeşim? Q çarpı E. E neye eşitti? V bölü D. E sen bunu ok yönünde hareket ettirirsen D ne yapar? Artar. O zaman kuvvet azalır. E kuvvet azalırsa e, ivme de azalır. F eşittir M A.
E zaten buradan A'yı çektiğinde kayınvalidem, kayınvalidem nasıl canla böyle diyorum, candan kayınvalideciğim. Evet. D artarsa ivme ne yapar? Azalır. Heh. E zaten kuvvet azaldığı için ivme azalacak yani Allah'ın emri. F eşittir M A değil mi? Newton amcamızın prensibi yani.
Hı hı.
Ha, koskoca Newton. E elektriksel alan, zaten elektriksel alan E eşittir V bölü D. E, anam babam D arttığı için E de azalır.
Evet.
Ama cismin karşı levhaya çarptığı andaki hızı değişmez. Sürati yani büyüklüğü değişmez. Bu da V, bu da V. Kinetik enerjisi değişmez. Çünkü yapılan iş değişmiyor. Yapılan iş Q çarpı V. D'ye bağlı değildi. O da cismin aha, kinetik enerjisi. Evet, bu ne demiş kardeşim? Sürtünmesi bir üzerinde bulunan iletken levhalar gerilimli sabit bir şekilde bağlanıyor. Daha sonra kütlelere eşit elektrik yükleri artı Q eksi dört Q. K L cismi şekilde konumlardan serbest bırakılıyor. Bunların kütlesi eşitmiş. Tamam. L cismine ait niceliklerden hangilerinin büyüklüğü K cismine göre daha büyüktür? Şimdi kardeşim elektriksel kuvvet F eşittir Q E değil mi anam babam?
Hı hı.
E, L'nin yükü daha fazla değil mi? Yani buradaki eksi negatiflik anlamında değil. Zaten yön. Yönle ilgili. Yani buna etki eden kuvvet bu yönde olacak, buna etki eden kuvvet bu yönde olacak. Oradaki eksi sadece yön olacak. E demek ki evet bire dört. E burası F ise burası dört F. Değil mi?
Hı hı.
Karşı levhaya ulaşma süresi. Hayır. Şimdi buna etki eden kuvvet büyük olduğu için ivme büyük olur, daha kısa sürede ulaşır. Ya da mesela hani ivmeyi bulabilirsin. A eşittir kayınvalidem. E, yükü büyük olan ivmesi daha büyük olmaz mı?
Evet.
Yani e, ivme de büyük olunca çok daha kısa sürede var. O halde karşı levhaya çarpma hızı evet. Niye? Çünkü canım kardeşim burada yapılan iş bak Q çarpı V, o da bir bölü iki M V kare. Kinetik enerji. E şimdi potansiyel aynı. Kütle aynı. Ya mesela aynı olanları böyle yuvarlak içine alabilirsin. Aynı. E, yükü büyük olanın hızı da büyük olur. Bak şu hızı böyle biraz küçük. Şu potansiyeli büyük V ile yazıyorum. Şöyle. Hızı da kuyruklu V ile. Hız. Yapılan iş Q çarpı V bir bölü iki M V kare. E, dolayısıyla kardeşim karşı levhaya çarpma hızı ne yapacaktır? Artacaktır.
Şimdi karşı levhaya ulaşma süresi. Şimdi alınan yol D eşittir bir bölü iki A T kare değil mi?
Hı hı.
D aynı. İvmesi büyük olanın süresi küçük olur. Ama bu diyor büyük. Hayır. L'nin ivmesi daha büyük olduğu için daha kısa sürede çarpacaktır. Değil mi? Daha büyük bir ivmeyle. Yani mesela bunu F kuvvetiyle çekiyorsun. Şey dört F, bunu F. E hangisi karşı levhaya daha kısa sürede gider? dört F ile çektiğin.
Hı hı.
Ama bu diyor daha uzun. Büyük. Büyük değil küçük. Kuvvet büyük. İvme büyük. Karşı levhaya çarpma hızı büyük. Fakat ulaşma süresi küçük. Evet kardeşim ne diyor? Düşey kesiti verilen D aralıklı iki iletken levha gerilimi ve olan bir üreticiye bağlandıktan sonra levhalar arasına kütlesi M elektrik yükü eksi Q olan noktasal bir cisim şekilde gibi konulmuştur. Evet. Şimdi diyor ki cisim dengede. Kardeşim bu cisme aşağı doğru M G değil mi?
Hı hı.
He bak şurası artı burası eksi. E, eksi eksi iteceği için elektriksel kuvvet Q çarpı E. O da eşittir Q V bölü D değil mi? Ha, yukarı doğru. Evet, Q V bölü D.
Hı hı.
E bunlar birbirine eşit olmalı değil mi?
Hı hı.
O zaman ne olmalı anam babam? M G eşittir Q V bölü D. Bizde neyi soruyor? V gerilimini soruyor. V'yi buradan çek. M G D bölü Q. Ama V'yi çekersen M G D bölü Q değil mi?
Hı hı.
İçler dışlar çarpımı yapacağım. Evet. Ne demiş kardeş? Kütlesi bir çarpı on üzeri eksi on beş kilogram, yükü şu. Elektrik alanı büyüklüğü verilmiş, yalıtkan ve ağırlığı önemsiz bir ip yardımıyla şekilde gibi asılmıştır. Cisim dengede olduğuna göre ipte oluşan gerilme kuvvetin büyüklüğü nedir? Şimdi anam babam bu vatandaşın ağırlığı aşağı doğru mu? M G. Şimdi bu artı bir yük olduğu için elektrik alanla aynı yönde kuvvet etki edecek. Elektriksel kuvvet de aşağı doğru. E o zaman ipteki gerilme bu ikisinin toplamıdır. Hani zaten bu artı olduğu için şöyle de düşünebilirsin. Artı artı ne yapar? İter değil mi?
Hı hı.
Eksi artıyı çeker. Demek ki aşağı doğru. Yani M G dediğimiz M G artı elektriksel kuvvet Q çarpı E. M ne? on üzeri eksi on beş çarpı G ne? on. Zaten kilogram vermiş. Hiç bir şey çevirme. Artı iki çarpı on üzeri eksi on dokuz. Zaten kulomb vermiş. Hiçbir şey çevirme. Çarpı on üzeri beş. Bu ne yaptı? on üzeri eksi on dört artı on üzeri eksi on dokuz, on üzeri artı beş ne yapar? on üzeri eksi on dört değil mi?
Hı hı.
iki çarpı on üzeri eksi on dört. Bir tane on üzeri eksi on dört. iki, iki tane daha üç tane değil mi? üç çarpı on üzeri eksi on dört. Bu kadar.
Evet, düşey düzlemde bulunan birbirine paralel iki iletken levha gerilimi sabit bir üretici şekilde gibi bağlanmıştır. Diyor ki buna göre levhalar arasında ikisi bırakılan bir artı Q yükünün karşı levhaya çarpma hızı. Şimdi biraz önce zaten olayı anlatmıştım. Yapılan iş Q çarpı V. O da eşittir bir bölü iki M V kare. Bize kimi soruyor kardeşim? Hızı. Evet. Bu hız nelere bağlıdır? Üreticinin gerilimi yes. Bak üreticinin gerilimi. Yes. Cismin yük miktarı yes. Levhalar arası uzaklık no. No. Böyle bir şey yok. Evet anam babam ne demiş? Kütlesi M iki artı Q olan noktasal bir cisim şeklindeki paralel levha arasından ikisi bırakılıyor. Cismin P ve S noktalarından geçerken sahip olduğu kinetik enerjiler E P bölü E S. Bak say. iki bölü üç bitti. Bu kadar. Cevap. Niye?
Biraz hızlı oldu.
Çünkü yapılan iş F çarpı X'tir. E zaten kuvvet aynı. E o zaman kardeşim şu P noktasına kadar F çarpı iki D değil mi? Peki S noktasına kadar F çarpı üç D değil mi? Bitti bu kadar. iki bölü üç. Evet sevgili dostlar, bu videomuzu da burada bitiriyoruz. Yeni videomuza geçiyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.